Karpuz satıyorum ben. Geçim bundan sağlıyorum ben. Karpuzlarım çürüdü, karpuzlarım. Kurban olayım başkanım, yardım edin bana. Eşimi gönderin bana başkanım. Vurmadım, vurmadım. Yardım edin.
Dedem dedi ki boşan, o kadınsının evine git dedi. Sonra 2-3 gün sonra geçsin dedi, seni boşarlar dedi. Annem de dedi ki tamam yarın siz gidince denerim dedi.
Ben hiçbir şey yapmadım karıma. Hiçbir şey.
Sizi arıyor mu hiç annem?
Çok zor durumdayım başkanım. Bana yardım et başkanım. Sesimi duy başkanım. Evde bak. Utanıyorum ablam, utanıyorum. Yerin dibine giriyorum çünkü kız kızdı. Utanıyorum, utancım. Emekli maaşlanmak istedi. Ben karşı çıktım. Hayatım dedim bak ceza yeriz. Çok büyük ağır cezası var, alamayız. Evine kalmayacağım, ikametgahında bulunmayacağım. Yapma dedim hayatım. Helal lan. Karpuz satıyorum ablam ben. Bakabilirsiniz yani. Çorap satan bir vatandaşım. Geçim buna sağlıyorum. Herkes akıl verdi abla eşime. Ya ben bunalımdayım. Kadın sığım evi de hiç darp yok, vurma yok, bir şey yok. Ya bunalıma girdim abla ya. Gerçekten.
Maaş almak için mi boşanmak istedi?
Evet abla. Panik atağı var kendisinin. Söyledim hayatım yapma. Ruh sağlığına götürdüm abla, iyilik yaptım. Hep kötülüğü bende buldular. Bunalıma girdim abla yani gerçekten iş istiyorum, iş bulamıyorum. Elimde platin var, yapamıyorum abla. Kimin derdini, kimin kapısını çalayım? Ya abi geri dönsün, tamam ben bir şey yapmadım, vurmadım. Geri dön Gamze, ben bir şey yapmadım sana, geri dön. Ben hiçbir şey yapmadım sana, geri dön. Ben hiçbir şey istemiyorum. Evsiz barksız kaldım ben. Evsiz barksız kaldım ben. Kimin kapısını çalayım, kimden para isteyeyim ben? İki oğlum bir kızım var benim.
Eşinin Gamze
Tanrı sever.
Tanrı sever mi?
Evet. Sen maça yemek çok karpuz sattığımı götürmüyor muydu? Konuş oğlum söyle.
Serkan abi kaç?
Vallahi bilmiyorum abi. 30 yaşında var.
İsmi ne?
Çağan Efe Tanrısever.
Şahanefe kaç yaşında?
Abi. Ben çok severek evlendim. 4 sene oluyor.
4 sene.
Evet. Ya ben seni çok seviyorum Gamze.
Senede.
Ben burada açlık gördüm, sefillik gördüm. Niye gittin Gamze? Ben seni her yere götürdüm, götürmedim. Allah görsün yukarıda. Hastaneye yatırdım. Bir yere götürmedim. Hiçbir şey yapmadım Gamze. İnsanım. Ben kirli bir insan değilim abla. Mutfağıma bakın. Tamam karnım gitti ama ben temizim abi bak.